E tabii ki dostlar, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki kazandık. Tabii ki yine dolaresler gelsinler, severiz kendilerini. Bayram hala keza bazıları için devam ediyor. Dolayısıyla bayram süresince ve bu haftayı da tabii ki yine bir airdropsuz kapatmadık. Bu neyin airdrop'uydu arkadaşlar? LayerZero. LayerZero neydi? LayerZero emekti. LayerZero sevgiydi. LayerZero Allah cezanı versindi. Yani bir yıl önceden falan videolar var. Gördüğünüz gibi ben LayerZero ile herhalde yapılabilecek her şeyi burada videolaştırıp size de yapmanızı önermiştim. dört beş video ile belki daha aşağılarda bile vardır. E, dolayısıyla o zamandan beridir takipte olan kanalda arkadaşlar tabii ki yine güzel bir airdrop kazandılar. E, niye diyeceksiniz? Ha, çok şikayet eden görmedim Twitter'da ya da bizim Telegram kanalında falan çok alamadık falan filan diyen görmedim. Sadece aldıklarından mutlu olmayan insanlar gördüm. Gerçi beş bin dolar alıp da yine mutlu olmayan insan her zaman olacak. Aramızda da bunlardan <laughs> olacak mutlaka. O yüzden e, herkesi tabii ki mutlu edemezsiniz. Fakat LayerZero'nun yaptığı en e, şerefsiz ve en adice şeyi birazdan göreceksiniz. E, ilk defa ben de hayatımda bunca zamandır airdrop alan adamım. E, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Hatta gelin onu şöyle direkt e, kaç saat, birkaç saat önce yayınladıkları ya da yedi sekiz saat önce yayınladıkları yazıdan bakalım arkadaşlar. Burada falan anlatıyorlar kendilerini. İşte günler hangi, ne zaman başlıyor, e, airdrop'u ne zaman alabilirsiniz. Burada sayfayı falan koymuşlar. Fakat evet, gelin çok ilginç bir şey var. Ben sana kardeş bıçak kesmiyor diye para vermek zorunda mıyım? Sorunun cevabı bu. Bağış yapmak zorunda mıyım? <laughs> Bunlar da demiş ki evet, her kazandığın bir tane zero token için bana sıfır on cent atman lazım diyor. İlk defa, evet evet siz de şaşırıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Biz gündüz zaten buna çok şaşırdık. Niye gündüz diyorum? Ben bunun e, tweetini tabii buradan Twitter'dan takip eden arkadaşlar için ne zaman on üç saat önce zaten atmıştım. Şimdi de videosunu hani her zaman söylüyorum, kanalda bir şeylerin airdrop'una katıldıysak ve e, onunla ilgili de bir airdrop geldiyse mutlaka çekiyorum. Sadece Twitter'dan at-, atıp geçmiyorum. Neden diyeceksiniz? Hani burada tabii ki takipçi sayısı daha az gözükmesine rağmen e, YouTube kanalında çok daha fazla insan var. Belki sadece YouTube'dan bakıyordur diye. O yüzden videosunu çekiyorum. Yoksa biz aldık. Ya daha ben almadım da alacağım da videoya bekledim. Ama çoğu insan aldı, sattığı falan filan bile.
Peki bu e, nedir dostlar derseniz, dediğim gibi on tane diyelim ki Zero e, token kazandınız. E, adamlara bir dolar ödemek zorundasınız. Böyle bir airdrop, yani sen, sen de yani yeni bir yol açtı. E, airdroplar artık bundan sonra bekleyin böyle olacak <laughs> dostlar. Verdikleri paranın bir kısmını geri al, al, alacaklar belli ki bahşiş adı altında. İnanılmaz ya bu. Her geçen gün kriptoda işte zeka katsayısını arttırarak devam ediyorlar. Nasıl biz daha az airdrop veririz gibi. O yüzden normalde attığı airdrop işte çoğu insanın alıyor olması güzel, ortalama bir dağıtım. Yani dediğim gibi süper bir dağıtım olmasa da her işlem yapan az, az çok benim videolarımı yapmış arkadaşlar da dahil olmak üzere herkes bir şeyler kazandı. E, o yüzden bir sıkıntısı yok bence, aşırı bir problemli bir dağıtım olmadı. Zaten dediğim gibi projeyle ilgili kimse öyle çok ileri geri konuşmadı ta ki buna kadar. Dediğim gibi sıfır on bu nedir kardeş? Bu nasıl bir şerefsizliktir? Ee, her proje illa bir yerden böyle bir açık veriyor. Şunu hiç koymasa, e, yani şurada şöyle bir kural koymasa, e, dediğim gibi mis gibi airdrop'tu diyecektim. Neyse ki tabii ki bu bahşişi atıyorsunuz. Kazandığınız paradan bir kısmını e, adamlar el koyuyor gibi düşünebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. E, çünkü kazandığınız miktarlar ödeyeceğinizden çok daha fazla genel anlamıyla. Ha, daha <laughs> fazla değilse zaten almanıza bile gerek yok airdrop'a. Hadi gelin o zaman, çok goy goy yaptık. E, nasıl kontrol ediyoruz? Ben linki aşağıya koyacağım zaten kanalın açıklamalar kısmına. Geleceksiniz, bu zaten burası sayfa açılacak sizde de. Buraya cüzdan <clears throat> adresinizi yazdığınız an zaten ben daha önce e, yaptığım için e, burada benim cüzdan adresimin ne kadar kazandığını yazıyor. yetmiş sekiz nokta yetmiş üç benim, e, asıl benim cüzdanımda yedi yüz doksan küsür falan kazandım. Yani çok çok iyi bir miktar kendi adıma. Bu da yan cüzdanla yaptığım e, aslında LayerZero ile ilgili işlemler karşılığında o da yetmiş sekiz falan kazanmış. E, a-, e, az buz değil. Neye diyeceksiniz? Şöyle, hani şu anki değeri üç kırk dört. Tabii ki ilk çıktığında dört buçuklar, beşleri falan, beşi görmedi galiba, dört yetmişleri falan gördü ama şu an için bile ederi yetmiş dokuz dediğimde, e, iki yüz yetmiş iki dolar es ediyor. E, gayet güzel. Fee olarak çok bir şey, yani iki yüz yetmiş dolardan ben maksimum yirmi beş dolar harcamışımdır bu, e, airdrop'u almak için. Cebime iki yüz elli dolar bırakıyor gibi gözüküyor. Bugün alıp satarsam. Tabii ki benim mantığım biraz beklemektir genelde bu tarz şeylerde. Her neyse. Şimdi ben geri dönüyorum. Tabii ki almadım, bunu birlikte alalım diye. Ne yapıyorsunuz? Önce cüzdanınızı yazıyorsunuz. Zaten kazandıysanız burada size sayınızı veriyor. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. İşte MetaMask'ınızı. Tabii sizden bir onay monay isteyecek. Ben bağladığım için daha önce. Ee, çoğu insan burada bir, e, şaşkınlık ya-, e, yaratıyor. Nereden çekeyim üstad? Hangi ağdan? Gördüğünüz gibi bir sürü ağdan Layer Zero'yu alabiliyorsunuz. Zaten Layer Zero'nun güzelliği o. Bütün ağlarda destek sunuyor olmasıydı zaten projenin çıkış amacı. E, fakat gördüğünüz gibi şurada diyor ki yetmiş sekiz tane var kardeş, sen bana sekiz, yedi buçuk, sekiz dolar, e, bıçak kesmiyor, bahşiş parası da atmayı unutma ha diyor.
Yani bunu zaten ödemezseniz e, alamıyorsunuz airdrop'u. Çok enteresan kafalar. Gerçekten e, ben dediğim gibi neredeyse e, üç K, üç buçuk K'ya yakın da para kazanmış, dolar kazanmış oldum ama dediğim gibi bu paraları kazandık diye de adil olmayan şeyleri eleştirmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Dünyanın en büyük şerefsizliğidir. Bu mantığı kriptonun içine sokarlarsa airdropların içine bok yedik. Bundan sonra her airdrop atan, aa kardeş bıçak kesmiyor bize de birazcık salla falan diyebilirler. İnşallah ekosisteme böyle aptalca bir şey katmamış olurlar. Ee, her neyse ben zaten mecbur bunu da zaten gördüğünüz gibi iki yüz seksen dolar ediyor. Tamam, yedi sekiz dolarını veriyorum gibi düşündüğüm için bana mantıklı geliyor hala. Ama bu dediğim gibi tamamen bir şerefsizliktir. Ha, neyle ödeyebiliyorsunuz? U S D C, U S D T ya da elinizde Ethereum varsa buradan seçip bu aşağıda yazdığım minimum donation kısmını ödemeniz gerekiyor. Şimdi ben de sizle birlikte dediğim gibi yapacağım. Benim B S C ağında, e, orada bir U S D T'm var zaten, yirmi dokuz dolar vardı. Ne yapıyorum? O ağı seçiyorum arkadaşlar. Şunu işaretliyorum. E, burada yazdığı tutarı işaretliyorum. Şu dokümanı oku diyorum ve claim et diyeceğim. B S C ağında yetmiş sekiz tane işte nokta yetmiş üç Z R O MetaMask cüzdanıma gelecek. Hadi yapalım birlikte. Her şeyi doğru seçtik değil mi? Tamam, bunlar da doğru. Dolar S de doğru. Claiming diyorum. B S C ağında fee zaten çok yüksek olmaz. otuz kırk cent falan olur büyük ihtimalle. Diyor ki bu kadar ödeyeceksin, aklında olsun. Tamam diyorum. Önce parayı alıyor. Bak bir de önce ha tokeni vermeden önce. <laughs> Hakikaten bıçak kesmiyor ya. Yemin ediyorum şaka gibisiniz ha. Onayı verdik bakalım. Ödetelim. Verelim bahşişimizi. O yüzden hani şerefsizlik kısmı, adilik kısmı burası projeyle ilgili. Ee, böyle bir itlik, köpeklik, adilik daha önce görmemiştik. Ee, yapacak bir şey yok dediğim gibi. Mecbur. İşte diyor ki işte şunu alacak benim cüzdandan. Bir de altmış beş cent fee alıyormuş. Oh, oh bacanağım, al bakalım. Al bakalım, al. Al, Allah kahretsin. Kaç? sekiz buçuk dolar sana vermiş oldum. sekiz buçuk doları verdik. İnşallah sen de artık şu yetmiş sekiz tane tokeni verir misin? Ha, verdin mi kardeş? Aldık mı? Ha, tamam, ödülünü gör diyor. B S C ağında şurada, e, şey yapıyor. Ne derler? Transaction'ı vermiş. Basalım. E, zaten biraz sonra burada o çıkar gönderildi falan der. Hatta onunla uğraşmaya gerek yok. Şimdi e, successful'u yakında gönderilecek cüzdanına diyor arkadaşlar. Ha, bunu ben nasıl cüzdanıma eklerim derseniz arkadaşlar, normalde CoinMarketCap'te zaten Layer Zero'nun istatistikleri var. Nerede satarsınız, bütün borsalar falan, zaten bütün büyük borsalar hepsine aynı gün geldi. Ee, MetaMask'ınızı alıp MetaMask'tan Binance'e, buraya, oraya, buraya gönderebilirsiniz. Hani T R Y'si de var. Hani, e, Binance'in Türk versiyonuna da gönderip direkt Türk lirası olarak da satabiliyorsunuz falan. Dolayısıyla alıp satmakla ilgili bir sıkıntınız yoktur. Ha, D E X'ler, C E X'ler de var. Onu da şuradan bakın. Burada mesela şeyleri yazmamışlar daha henüz. Yarın öbür gün bu sayfa güncellenir. Burada kontrat adresleri gelir. Şu an yok. Ama tabii ne var başka? CoinGecko var. Burada da yine LayerZero'nun sayfası var ve burada adamlar koymuş kontrat adresleri her ağda gördüğünüz gibi Arbitrum, Avalanche ve vesaire. Ben nerede aldım şimdi? B N B'de diyorum ki kardeş bunu bir MetaMask'a ekle diyorum. Geliyorum, basıyorum, B N B ağındayım. Ee, şu an bakın Z R O token'i ekliyor ama hala bana gelmemiş gözüküyor. Zaten gelse yanında token adeti yazardı. Onu nereden göreceğim? Transaction'dan. Ee, evet gönderildi. yedi sekseni aldım. O oldu, bu oldu diyor. Delivered diyor. Ee, hadi şu neymiş? See your. Hadi tamam, bu tamam, başa atıyor geri. Tamam, claim kısmına geri döneyim. Hala yolda diyor galiba, bu dönüyor. Ee, bunlar herhalde daha göndermediler. Zaten şurada finishing diyor. Henüz daha gelmedi herhalde. Şimdi cüzdandan da tekrar açıp bakınca anlarız. Gel bakalım. En aşağı mı geldin? Hala gelmemiş tokenler. Hani bu şekilde cüzdanınızı bağlayıp e, tokeni de oradan ekleyip görebilirsiniz. E, şu an daha gelmedi. Videoyu uzatmama gerek yok. Gelir zaten, bir sıkıntı çıkmaz. Hatta şuna tekrar bakalım. E, bu arada Stargate de bunların yaptığı bir e, zaten köprüleme sitesi gibi bir şeydi. Hani buradan da ha gelmiş. Evet, şu an elimde gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş bir dolar eden yetmiş sekiz tane var. Geldi mi lan? Bakayım bir de cüzdandan da kontrol edeyim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada iki yüz altmış sekiz dolar diyor. Dediğim gibi bunu gidip buradan da hani Z R O'larınızı mesela şöyle göstereyim burayı da, bu siteyi kullanmayı da. Siz yanlışlıkla B N B ağını aldınız ama Ethereum'u, Avalanche'a buraya falan transfer etmek istiyorsunuz şu ağlardan birine. Gelip buradan da transfer edebiliyorsunuz Stargate'ten, aklınızda olsun. Gerek yok zaten. Çünkü başta zaten seçerken burada hangi ağda almak istiyorsanız onu seçmeniz çok daha mantıklı. Başka ne var diyecektim ben size. Ha, şurayı da göstereyim arkadaşlar. Mesela ben Binance'te e, aldım diyelim. Şu an e, burada normalde PancakeSwap'ta direkt ben bunu e, şöyle max dediğimde iki yüz yetmiş, tabi burada bir slipage'a uğruyor. iki yüz altmış beş dolara kadar düşüyor. Fakat burada e, PancakeSwap'ın kendisi de uyarı veriyor. Yüksek riskli diyor bu işlemi yapmak falan filan. Tokenin güvenilirliği falan daha düşük. Dolayısıyla hani bu tarz swap yerlerinde tokeninizi çevirecekseniz eğer MetaMask'ınız içinde bu işlemi dolara çevirip yapmayı düşünüyorsanız iyi araştırın. Ben şu an ellemiyorum. Zaten benim için düşük miktarlar, üç buçuk dolar falan tanesi düşük. Dolayısıyla ben büyük ihtimalle bir borsaya atarım. Dediğim gibi şuradaki borsalardan birine gönderirim. Ee, daha sonra orada bir, e, kademeli olarak sat, satarım.
Ee, bir yıl, bir buçuk yıl uğraştırdı. Ha öyle ağam şahım çok yüksek. Bu hesapta da ben biraz işlem yapmıştım açıkçası. Buna ben de daha fazla bekliyordum. Vermemiş ama diğer hesapta bayağı yardırmıştım. Oradan e, gayet iyi vermiş. Yani dediğim gibi orası kaçtı? yedi yüz doksan sekiz mi? doksan dokuz mu? Onun da ekran görüntüsünü atmıştım. Hadi sekiz yüz düz yapalım. Ee, o yedi bin sekiz yüz keşke öyle olsaydı. Neymiş? iki bin yedi yüz dolar falan ediyor şu anki değeriyle. Bu iki yüz elliyi de eklesem evet bana üç K'ya yakın vermiş oldu LayerZero. Teşekkür ediyorum. Gayet güzel para ama şu şerefsizliği unutmayın. Unutturmayın. Burada gelip yedi dolarınızı işte, hatta şöyle düşünün, benim o yedi yüz doksan sekiz kazandığımdan adam benden yetmiş dokuz dolar alacak. Şaka gibi. Bayağı bıçak kesmiyor diye. Ya bu e, büyük şerefsizliktir. E, bunu da yapmasalardı gayet güzel bir çıkış yapmış olacaklardı bence ama neyse, yapacak bir şey yok. Kripto her geçen gün yeni şeylerin <laughs> bizim de yeni tecrübelerimizin olduğu bir alan haline geliyor. Airdroplar konusunda özellikle. Neyse botçu dostlar, dediğim gibi bugün gündüzde bir testnet videosu gelecek. Ben ikisini şu an gece çektim. Ee, yarın burada iki video birden olacak. Hani botçu dostlara da söylüyorum. Bakın bu tarz şeylerden de çok güzel biz gelirler kazanıyoruz. Ee, Taiko'su, osu busu. Sade botlara kapılıp gitmeyin. Bu botlar tabii ki şu an dediğim gibi en basiti, en az uğraştıranı gibi gözüküyor ama kriptoda diğer bütün projelerden de eğer yeteri kadar vak- vakit ayırırsanız, yeteri kadar uğraşırsanız çok çok güzel airdroplar kazanırsınız. Ee, en azından benim kendi kripto ile ilgili hayat tecrübem böyle oldu. Tabii ki dedi, bir o videoda da söyledim, yüz projeye katılıyorum. doksan tanesi çöp çıkıyor. beş altı tanesi böyle elli dolar yüz dolar bandında atıyor ama dört beş tanesi binlerce dolar es atabiliyor. E bunları kazanabilmeniz için bu kanalda katıldığımız testnetlerin çoğuna katılmanız lazım. E, öyle iki bota tıklamakla dediğim gibi birkaç ayınızı elli yüz dolar kazanarak geçirirsiniz. E biz ise senelerdir yüzlerce dolar kazanıyoruz bu kanalda. Yeni gelen botçu dostlara söylüyorum, eskiler zaten bilir. Bu videoluk da bu kadar olsun. Çok da uzatacak bir şey yok. Ben dediğim gibi linkleri videonun altına koyarım. La yavşak sen de git bari bir beş altı dolarlara falan da biz de yolumuza bakalım. Haydi dostlar, e, bu haftayı da airdropsuz kapatmadık. Bu kanalda olduğunuz sürece de kapatmayacaksınız. İlla airdrop kazanmaya devam edeceğiz. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere.